İlişkinin %80'i cinselliktir.
Hı hı.
Bu doğru mu?
Evet, aslında cinsellik gerçekten önemli. Özellikle evlilikte önemli. Ama böyle oranlar %80, %90 gibi oranlar vermek aslında çiftlerin bunu kendi evliliklerini sorgulamasına neden oluyor. Çünkü kimi ilişkiler arkadaşlıktan beslenebiliyor. Kimisi dostluktan, kimisi saygıdan daha çok beslenebiliyor, güvenden beslenebiliyor. Yani açıkçası çiftler acaba cinselliği hangi sıraya koyuyor? O bizim için önemli.
O zaman ilişkinin dinamiğine göre değişiyor bu.
Çünkü evet, aynen. Aslında dinamiğe bağlı. Her çiftin de dinamiği kendisine özel, kendisine münasip bir şekilde gidiyor.
Farklı.
Burada dediğim gibi bakmamız gereken şey acaba kaçıncı sıraya koydular? Mesela bazı çiftler %30 oranında yaşıyor ve diyor ki biz mutluyuz. O zaman bir problem aramamalıyız.
Biz bu şekilde mutluyuz.
Ama uzmanlar %80, %90 dediğinde çift şöyle bir sorgulamaya gidiyor. Acaba biz mutlu değil miyiz? O da uzun süreli ilişkilerde tabii ki de o kaliteyi düşüren bir şey. Yani o sorgulamaya itmememiz gerekiyor.
Düşürüyor.
Mutlularsa mutludurlar.
Hı hı. Peki bir ilişkide cinsellik zayıfsa